Bir araba alacağınız zaman hep duyarsınız, değil mi? Tork ve beygir gücü. Peki gaza şöyle bir dokunduğunuzda sizi koltuğunuza doğru iten o müthiş hissi yaratan hangisi? Gelin bu işin sırrını birlikte çözelim ve araba performansının ardında yatan gerçekleri ortaya çıkaralım. Hadi direkt konunun kalbine dalalım. O ilk kalkış anı, ışık yeşile döndüğü anda hissettiğiniz o ani fırlama. İşte tam olarak o his. Bu şimdi saf torkun bir gösterisi mi yoksa yüksek beygir gücünün zaferi mi? Hadi bu sorunun peşine düşelim. Ve işte karşınızda iki baş şüpheli. Bir tarafta tork, diğer tarafta beygir gücü. İkisini de bir arabanın performansını anlatırken sürekli duyuyoruz ama aslında bambaşka işler yapıyorlar. Hadi bakalım, neymiş bu tork, neymiş bu beygir gücü, bir inceleyelim. Soruşturmamızı ilk şüpheliyle, yani torkla başlıyoruz. Torku en basit haliyle bir aracı yerinden oynatan o ilk ham kuvvet olarak düşünebilirsiniz. Yani motorun saf kas gücü. Her şeyin başladığı o ilk an. Peki bu tork tam olarak ne yapıyor? Aslında olay çok basit. Motorun tekerlekleri döndürme kuvveti bu. Hani sıkışmış bir kavanoz kapağını açmak için bütün gücünüzle çevirirsiniz ya, işte motor da tekerleklere tam olarak aynısını yapıyor. Saf, katıksız bir bükme kuvveti. Peki günlük hayatta tork ne demek? Yeşil ışık yandığı an sizi koltuğa yapıştıran o ani fırlama. İşte o, torkun ta kendisi. Ya da mesela o devasa kamyonların tonlarca yükü nasıl çektiğini hiç düşündünüz mü? Veya bir arazi aracının o dik yokuşları nasıl tırmandığını? Cevap hep aynı, yüksek tork. Kısacası işin başındaki kahraman, o ilk hamleyi yapan hep torktur. Yani özetle olay bu. Birisi size bir araba için "Abi bunun çekişi acayip" ya da "yerinden ok gibi fırlıyor" diyorsa bilin ki aslında size o arabanın yüksek torkundan bahsediyor. Olay bu kadar basit. Ve sıradaki şüpheliye geçelim. Beygir gücü, yani hızın anahtarı. Eğer tork hikayeyi başlatan o ilk yumruksa, beygir gücü de o yumruğun ne kadar hızlı ve sürekli geldiğini belirleyen şeydir. Beygir gücü tork gibi saf bir kuvvet değil aslında. O kuvvetin ne kadar hızlı kullanılabildiğinin ölçüsü. Yani mesele sadece ne kadar ağır kaldırabildiğiniz değil, onu ne kadar çabuk kaldırabildiğiniz. İşte aradaki fark bu. Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Beygir gücü aslında torktan ayrı bir dünyada yaşamıyor. Hatta formülü bile var. Güç, yani beygir gücü eşittir tork çarpı motor devri, yani RPM. Peki bu ne demek? Elinizdeki torku ne kadar yüksek devirlere taşıyabilirseniz o kadar çok beygir gücü elde edersiniz. Gördünüz mü? Bunlar rakip değil, tam bir takım oyuncusu.
Peki beygir gücü ne yapıyor? Hani tork sizi yerinizden fırlatmıştı ya, işte beygir gücü o fırlamayı alıyor ve sizi daha da ileriye, yüksek hızlara taşıyor. Otobanda gaza bastığınızda arabanın hızlanmaya devam etmesi, ulaşabileceği son sürat, bunların hepsi beygir gücünün işi. Bir yarışı kazandıran da genellikle o olur. Özetle, tork ne kadar kuvvetli diye sorar, beygir gücü ise o kuvveti ne kadar hızlı ve sürekli kullanabiliyorsun diye cevaplar. Bütün hikaye bu aslında. Peki, tamam. İki şüpheliyi de dinledik, kanıtları inceledik. Şimdi kararı açıklama zamanı. Bu ikisi bir araya gelince ortaya ne çıkıyor? İşte o başta konuştuğumuz, bizi koltuğa yapıştıran o his, yani ivmelenme. İvmelenme dediğimiz şey, en başından beri konuştuğumuz o koltuğa yapışma hissinin ta kendisi. Bilimsel adı bu. Yani tork ve beygir gücünün ortak çalışmasının bizim hissettiğimiz somut sonucu. Peki bu performans nasıl oluşuyor? Bakın çok basit. Önce yüksek tork size o ilk güçlü itişi veriyor. Sizi yerinizden fırlatıyor. Sonra yüksek beygir gücü devreye giriyor ve o itişi sürekli hale getirerek sizi hızlandırmaya devam ediyor. Ve sonuç işte o hissettiğiniz güçlü ivmelenme. Bu ikisinin mükemmel dansı bizim performans dediğimiz şeyi yaratıyor. Hani sürekli duyarız ya, bu araba sıfırdan 100'e kaç saniyede çıkıyor diye, işte o meşhur 0-100 değeri aslında tam olarak bu anlattığımız ivmelenme performansının en net göstergesi. O saniye ne kadar düşükse bilin ki tork ve beygir gücü o kadar uyumlu çalışıyor. Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra gelelim en baştaki sorumuza. Bu yarışı kim kazanıyor? Tork mu, beygir gücü mü? Hadi son kez soralım, bütün bu öğrendiklerimizden sonra. Sizi koltuğunuza yapıştıran şey gerçekten hangisi? Ve işte cevap. Aslında bu biraz aldatmacalı bir soruydu çünkü cevap ikisi de. Teknik olarak bakarsak sizi hızlandırmaya devam eden asıl kuvvet tekerleklere aktarılan güç, yani beygir gücü. Ama o ilk hissettiğiniz ani, şiddetli vuruş var ya, işte o torkun sahneye muhteşem bir giriş yapmasıdır. Şöyle düşünün, tork kapıyı tekmeyle kırar, beygir gücü de o kapıdan fırtına gibi girip işi bitirir. Bu tabloda aslında her şeyin harika bir özeti. Bakın, tork nedir? Dönme kuvveti, ne yapar? Arabayı yerinden oynatır. Beygir gücü nedir? İş yapma hızı, ne yapar? Arabayı yüksek hızda tutar. Biri kalkışlar ve tırmanışlar için, diğeri ise hız ve yarış için. Yani günün sonunda unutmamamız gereken en önemli şey şu. Bu bir tork beygir gücü savaşı değil. Asla değil. Bunlar rakip değil, aynı takımın en iyi iki oyuncusu. Bir arabanın gerçek performansı da bu iki gücün ne kadar iyi anlaştığına, ne kadar dengeli olduğuna bağlı.
İşte böyle. Artık bu iki kavramın ne olduğunu bildiğinize göre bir arabanın teknik özelliklerine baktığınızda o rakamların arkasındaki hikayeyi çok daha iyi okuyabileceksiniz. Güçlü bir kalkış mı arıyorsunuz yoksa otobanda akıp gitmek mi? Artık hangi değere bakmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz.